Hepinize selam dostlar. Yeni bir Clash Royale videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 8000 kupaya çıkmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi şu anda dünyada 290. sıradayım. Hazırsanız ilk maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk rakibimizi bulduğu 7928 kupadan bir arkadaş geldi. Bu arkadaşla daha önceden karşılaşmadım, ne oynadığını bilmiyorum derken havanla başladı. Peki. Avcımız olsaydı güzel olurdu. Aa, bu şey. Bu roketli havan arkadaşlar bizim için biraz sıkıntı. Roketi var, kasırgası var. Evet, Valkür almış. Normalde bu destenin orijinalinde şövalye oluyor. Ama arkadaşımız Valkür almış. Bu eşleşme bizim için biraz zor. Bakalım. Güzel. Güzel. Bence gayet iyi hasar verdik. Ama tekrardan havan dikti. Arkadaşlar buradaki amacımız direkt havana ulaşıp havanı öldürmek değil, havanı almak değil. Havanı oyalamaya çalışacağız. Korumalarla, avcıyla. Kuleye vurmasını engelleyeceğiz. Şu an farkı bayağı açtık. 700 fark attık. Arkadaşlar bu rakibe karşı hasarda önde başlamanız gerçekten çok önemli. Çünkü 2x'e girdikten sonra bu rakip roket dönmeye başlıyor. Aynı işte buz büyücü X'e roket oynayan adamlar gibi. Birazdan göreceksiniz zaten. Eğer bu maçı kazanırsak, <laughs> 2 maç daha kazanırsak, yani totalde 3 maç kazanırsak 8000 kupaya çıkarız ama kesinlikle kazanacağımızı düşünmüyorum. Hatta bu 8000 kupaya çıkış serüvenimiz <laughs> 3 saat, 4 saat, 5 saat bile sürebilir. Ben içlerinden güzel maçları koymaya çalışacağım. Bu sezon hedefimiz 8200 kupa arkadaşlar, yapabilir miyiz bilmiyorum ama inşallah yaparız. Sezon çok zor. Daha önceden de size söylemiştim. Çok kötü bir sezon benim için. Koruma ayıralım. Ejder atacağım. Bence şu an iyi gidiyoruz. Güzel. Kasırgayı boşa atmış oldu. Madenciyi arkaya atıyorum arkadaşlar. Kasırgasını kullandığı için. Çarpma atalım derken Valkür attı. Sıkıntı yok. Şu an 1000 hasar öne geçtik. Rokete dönmeye başlasa bile yine biz avantajlı durumdayız. Ya bu desteği gerçekten hiç sevmiyorum. Kuleye vuracak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çok vurmazsa iyi. Süper. Güzel oldu bu. Valkür'ünü oraya harcaması benim işime gelir arkadaşlar. Madenci çalıştıracağız. Gayet iyi. Madenciyle güzel hasar verdik.
Oo, süper hareket. Vallahi süper hareket. Biliyordum böyle bir hareketi bir yerde bekliyordum ama bu kısımda yaptı. Şöyle ejderimiz ve avcımız yaşıyorken bir madenci atalım arka tarafa. Harika. Evet, güzel bir iskelet attı. Tahmini tomruk atacağımı tahmin etti. Mükemmel. İksiri kalmadı rakibin. Evet, yine de istediğim hasarı çıkartamadım ya. Daha iyi bir hasar verebilirdik. Bu rakibin havan dikmesine izin vermeyeceğim arkadaşlar derken mükemmel bir anda roket attı. Çok iyi oldu bu. Madenci atmayacağım şimdi. Alev topu. Harika. Vuruyoruz. Madenci yetiştirelim. Ve aldık. Mükemmeldi. <laughs> Gerçekten çok iyi yakaladık arkadaşlar. Bence roket atması büyük bir hataydı. Biraz daha bekleyebilirdi. En azından 3x'e girmeyi bekleyebilirdik. Ama kendisi roket atmayı tercih etti ki bizim de şansımıza kesinlikle şanstan kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, ikinci bir rakibimiz de buldu. 7987 kupadan T-Bag geldi. Bu arkadaşı tanıyorum arkadaşlar. Kendisi köstebek destesi oynuyor. Gerçekten çok iyi bir oyuncu. Bizi zorlayacaktır. Tabi yan kartı çok önemli benim için. Eğer elinde iskelet ordusu veyahut da koruma gibi bir kartı varsa. Madenci mi? Bu adam farklı deste oynuyor o zaman. Destesini değiştirmiş. Bir kart daha atarsa destesini çözeceğim diyeceğim de gerçekten ilk defa görüyorum bu desteği. Yarasa atmadı. Alev topu mu gelecek oraya? Büyük ihtimal alev topu gelecektir. Tamam, yapacak bir şey yok. Eğer avcı 1-2 tane vurursan süper olacak. Süper. Tamam. Kötü başlamadık maça. Onu söylemek lazım. Bu rakibe karşı kart biriktirmesi yapamayacağız. Felaket kulesi var. Devle de vurabileceğimizi sanmıyorum. Rakibin çok büyük bir hata yapması lazım. Bir diğer ihtimal ejderi kuleye kitlememiz arkadaşlar. Ejderi kuleye kitleyebilirsek maçı kazanabiliriz. Şöyle bir dev atağına çıkalım. Felaket kulesini döndürdü. Çarpma atacağım. Güzel bir tomruk geldi rakipten ve bu ataktan <laughs> bir şey çıkmadı. Şimdi kule farkına baktığımız zaman arada çok fazla kule farkı yok. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Dur bakalım.
Şöyle arka tarafa bir madenci atalım. Yarasa. Madenci gelecek mi? Gelebilir. Güzel oldu. Oo. Enteresan bir madenci attı. Acaba neyi tahmin etti hiçbir fikrim yok. Tomruk atalım. Aslında bıraksaydım eşit hasar olacaktı iki kulemde ama sağdan gelmesini istemiyorum arkadaşlar. Sol taraftan gelmesini istiyorum. Oo, sakin kanka. Evet, şu an çarpmamı bana kullandırtmak istiyor ama kullanmak istemiyorum. Şöyle bir çarpma atalım. Yani. Evet, yarasası da bayağı bir hızlı dönüyor arkadaşın. Alev topu atacağım, riske girmeyeceğim. Avcı. Kanka niye avcıya vurmuyorsun? Alev topu gelebilir. Gelmedi. Ya arkadan <laughs> oyun kurmama izin vermiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı darlıyor beni. Gel şöyle. Avcı bir tane daha. Tamam. Tamam, şimdi oyunu kuracağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Oyun kurmazsam maçı kazanamayacağım. Yani rakibin taktiğini anladınız galiba arkadaşlar. Rakip bizi şey yapmaya çalışıyor. Döngüye sokup çarpmamızı, tomruğumuzu kullandırmak istiyor ki felaket kulesini rahat bir şekilde çalıştırabilsin. Ki şu ana kadar da başarılı olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir dev atarsak ikinci devi döndürdük. Bayağı bir iksir karında olduğumuzu düşünüyorum. Valkürör süper. Dev kuleye gidiyor. Felaket yetiştiremedi. Onlar o kadar hasar veremez diyeceğim. Yine atıyorum alev topunu. Çarpma. Aldık mı? Süper. Gerçekten süper aldık arkadaşlar. Rakip bu arada bayağı bir counter'dı. Ya şöyle bir nokta var arkadaşlar. Bakın. Normalde bu destede eskilerde bomba kulesi veya Tesla vardı. O desteleri çok rahat yenebiliyorken felaket kulesi olduğu zaman gerçekten çok fazla zorlanıyorum. Yani bir kart bile metayı çok fazla değiştirebiliyor. Evet arkadaşlar, son rakibimiz de buldu. 7975 kupadan bir arkadaş. Eğer bu rakibi yenersek 8000 kupaya ulaşacağız. Artık gerçekten ulaşmak istiyorum. Çok yoruldum. 4-5 saatten beri aralıksız oynuyorum arkadaşlar. Altın Şövalye. Arkadaşlar 5 defa 8000 kupaya bir maç kalasıya kadar geldim. Yani hepsinde de yenildim ya. Böyle bir şey olamaz ya. 5 defa ya, bir tanesini yensem 8000 kupaya ulaşacağım ama yani bir defa bile yenemedim. 5'ini de kaybettim. Bu arada 6.yı da kaybedeceğim büyük ihtimal çünkü rakip elektro dev gibi duruyor. Şöyle ejder atalım. Süper oldu. Korktum bir anda ejder atarsam elektro dev atacak diye.
Tamam, kasırga. <laughs> Ya of. Büyük ihtimal 6. da kapıdan dönecek arkadaşlar. <laughs> 6. defa da 8000 kupaya ulaşamayacağız. Şöyle bir çarpmayı atalım. Bakalım önüne elektro dev gelecek mi? Harikasın kanka. Ya Allah aşkına artık şu kartı oynamayın. Neyse bir gün kaldı, artık sabredeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar yani 8000 kupa olursam dahi 8000 kupanın üstüne çıkmaya çalışacağım. Bu arada topu yanlış dikti ama çok fazla hasar verebileceğimizi düşünmüyorum. 2 tane vurdu dev. Güzel, problem yok. Rakibi darlamamız lazım arkadaşlar. Döngüye sokmamız lazım. Elektro devcilere karşı bir tane taktik geliştirdim. Yine yeniliyorum ama elektro devi bıraktığı anda dev atmamız lazım. Çünkü eğer siz savunmaya kalkarsanız mesela rakip arkadan elektro dev attı. Siz de arkadan avcıyla başlarsanız rakip ya büyü atar ya da ikinci elektro devini döndürür. Yani aynalar. Tamam. Bakın arkadaşlar, taktiği gördünüz. Ne yapıyorum? Elektro devini aynalamasın diye hemen avcının önüne dev atıyorum ki rahat bir şekilde savunma yapabileyim. Şimdi ejder atalım. Rakibi darlayalım. Şu an elektro devi dönmedi. Harika. Ejderi bu şekilde kullanmam lazım arkadaşlar. Bu maçta diğer türlü hiçbir şekilde iş yapacağını düşünmüyorum. Bakalım elektro dev atacak mı? Yine attı. Yine aynı taktikle çıkacağım. Ya lütfen şu maçı kazanayım artık. Vallahi yoruldum. Yine aynı taktikle gideceğim arkadaşlar. Elektro dev biraz ölsün. Süper. Tekrardan madenci. Ejderi bu şekilde kullanmaya çalışıyorum. Güzel. Şu an iksiri çok az rakibin. Ondan eminim. Yani bizden az iksiri olduğuna eminim. Oha. Bunu beklemiyordum. Bu hata savunmamız lazım arkadaşlar. Bu arada rakibin büyüsünü görmedik. İnşallah yıldırım yoktur. Bu çok kötü oldu. Atak yapacağım. Şu an 16 level olanı hiçbir şekilde savunamam. Ya Hero ya Merro. Hadi oğlum. Lütfen. Biz mi alıyoruz? Yes be, süper ya. Sonunda <laughs> sonunda 8000 kupaya ulaştık arkadaşlar. <laughs> Bir de anti yenerek ulaştık. Bu adam ağlamayı hak etti. Ya gerçekten çok fazla sinir oluyorum elektro devcilere karşı ve 8000 kupaya ulaştık arkadaşlar. Gayet iyi bir şekilde 8014 kupaya ulaştık ve dünyada 228. sıradayız. Ama ben oynamaya devam edeceğim arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Yani 8200'e kadar yolu var. Dünyada şu an Türkiye'de 5. sıradayız. Bence gayet iyi. Evet arkadaşlar, az önce 8000 kupa videosunu çektim. Aslında videoyu yarın atacaktım fakat 8000 kupa üstünde maça girdiğim zaman rakip olarak Mugi geldi. Bu maçı da görmek isteyeceğinizi düşündüm ve maç tekrarını sizlerle beraber yorumlamaya çalışacağız. Mugi'yi zaten tanıyorsunuz arkadaşlar. Geçen senenin CRL şampiyonu kendisi 200.000 dolar kazanmıştı. Yani nereden baksan 3 milyon TL'nin üzerinde bir para. Bu arada Mugi'nin tazı oynadığına bakmayın arkadaşlar. Şu anki oynadığı tazı destesi gerçekten bana anti. Zorlandım yani. Bu desteği daha önce de oynayanlar vardı. Mesela Mark diye bir tazıcı vardı. O da gerçekten bu desteği çok iyi oynuyordu ve ona da karşı da yenilmiştim. Yani bu desteğe karşı galibiyet oranım çok düşük. Çünkü arkadaşlar kule ve ejder var. Yani mezar taşı ve ejderi genelde tazıcılar kullanmıyor. Bir tek kullanan Velcom var yanlış hatırlamıyorsam. Genelde ejder kullananlar kule kullanmıyorlar. Barbar ok çarpma kullanıyor. Kule kullananlarda da genelde klasik tazı destesi mezar taşı kullanıyorlar. Yani ejderleri yok. O yüzden bu rakip bizi bir tık zorladı. Bakalım şimdi maçı yorumlamaya geçelim. Burada ejder atıyor arkadaşlar. Ben de alev topuyla ejderi kendime çekip avcıyla almak istedim. Başarılı da oldum fakat burada mezar taşını yetiştirip uçan makine attı. Uçan makine atmasaydı arkadaşlar tomruğu yuvarlayacaktım fakat hemen yuvarlamak istemedim. Burada sanırsam madenci atmıştı. Evet, elimde korumam olduğunu bildiği için bakın elinde oku hazırda bekletiyor. Ben de oku olduğunu bildiğim için madenciyle savunmak istedim. Burada güzel bir iksir karına geçmişiz. Yine mega minyon attım. Evet, burada alev topu attım. Son anda mezar taşını yetiştirip attı. Güzel bir çarpma attım ve maçın kırılma anı geliyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, burada arkadaşlar mezar taşını ve ejderini harcadığını bildiğim için hemen ters taraftan atak yaptım. Gördüğünüz gibi iskelet ejderi attı. Hemen alev topu attım ve ejdere burada çarpma attım. Burada arkadaşlar madenciyi yetiştiremedi gördüğünüz gibi. Mega Minyon kuleye kilitlendi ve bayağı bir hasar verdik. Zaten 14 saniye kalmıştı arkadaşlar. İki kulemizin canı da 2900'dü. Yani <laughs> buradan sonra savunamamak da bayağı bir saçma olurdu.
Gördüğünüz gibi <laughs> güzel bir şekilde maçı kazandık. Bu videoyu akşam çekiyorum arkadaşlar. Ümit ediyorum ki 8200 kupaya ulaşırım. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.